Arkadaşlar merhaba. Ben bugün size çantamda ne var videosu çekeceğim. Size kol çantamda ne var onları tanıtacağım. Çantamı tanıtayım ilk önce. Böyle çantam yandan asmalı bir çanta. Bayağı bir gözü var. Şöyle tanıtayım. Bu ortadaki gözü. Sonra kameram biraz kötü çekiyor. Kameramı düşürdüm, kötü çekmeye başladı. Burada bir göz var. Daha sonra şu yanlarda bir gözler var. Bir de arkasına göz var. Son olarak da şu altta bir göz var. Gördüğünüz gibi şurada. Şimdi ben içindeki gözden size tanıtmaya başlayacağım. Çantam bu dünkü hali. Dün alışverişe gittiğimdeki hali en son. Neler var? Başlayayım. Şöyle. İlk önce Avon'dan sipariş ettiğim Purplenx'i bir deodorantı çıkıyor karşımıza. Bu bana çok lazım oluyor. Terlediğimde falan sürüyorum bunu. Çünkü dışarıda yaz mevsimindeyiz de terliyorum. O yüzden bu bana lazım. Avon'dan sipariş etmiştim bunu 5 liraya. Daha sonra Colors Red yani kırmızı boyanın yılbaşına girerken aldığım bir parfüm var 2014'e girerken. Bunun kalıcılığı çok yüksek, çok seviyorum. Bunun bir de deodorant spreyi ile beraber almıştım. Bunu yılbaşında olduğum için indirimdeydi. 20 liraya almıştım. Daha sonra yine Avon'dan sipariş ettiğim Fish of Love'ın bir parfüm var. Bunun dibinde kaldı. Bundan iki tane almıştım. Bir tanesi 49 liraydı. Birincisini alan ikincisi 1 liraydı. Kampanya vardı. O zaman almıştım. Daha sonra Nia Soft'un bir el ve vücut kremi var. Meyve özü E vitamini içeren bir Nia Soft'un bir el ve vücut kremi. Bunun kokusu çok güzel çünkü bütün meyve özlerinden oluşmuş bir krem. Şöyle göstereyim. Daha sonra az önceki tanıttığım şu parfümün deodorant spreyi var. Deodorant spreyi de deodorant her zaman müsait olduğumda süremediğim için bunu hemen sıkıyorum koltuk altlarıma. Bu daha kolay oluyor benim için. Kazağım üstünden bile sıkabiliyorum bu deodorant spreyini. Daha sonra son olarak da burada makyaj çantam var. Makyaj çantama hiç girmek istemiyorum. Çünkü bunu size önceki videolarımda tanıtmıştım. Hiçbir farklı bir şey yok. Bu göz bitti. Arka göze geçiyorum. Arka gözde şöyle bir çanta çıkıyor. Bu çanta benim elektronik çantam. İçinde elektronik şeyler var. Hemen tanıtıyorum. İlk olarak MP4 geliyor elime. MP4'üm Goldmaster'ın bir MP4'ü. Doğum günü hediyemdi. Çok hoşuma gidiyor. MP4'ün bağlantı kablosu var. Bunları geçeyim ben. Telefonun bağlantı kablosu, kulaklığım, sonra işte böyle kulaklığım yedek parçaları falan var. Bu çantanın içinde de sonra bu gözde de peçete, ıslak mendil gibi şeyler var. Şimdi öndeki göze geldim.
Buraya elimi attığımda cüzdanım geliyor. Hello Kitty'nin bir cüzdanı. Fiyonku pek düzgün olmasa da fiyonklu bir cüzdan. Bunu pek kullanmıyorum aslında. Hello Kitty olduğu için pek yaşıma uygun olduğunu düşünmüyorum. 14 yaşındayım. Böyle çantamı koymuştum. Çantamda kalmış. Bu da bayağı büyük bir cüzdan. Şöyle. Sonra buraya attığımda parlatıcı çıktı. Makyaj çantamın neden değil bilmiyorum. Bunu da size daha önceden tanıtmıştım. Şöyle bir parlatıcı. Buradaki gözle bakıyorum. Başka bir şey yok. Şu ön gözlere bir şey koymuyorum arkadaşlar. Çünkü orası küçük. Son olarak şuradaki göze geldik. Buradaki gözü de açıyorum. Burada tel tokalarım var. Sonra dün alışverişte aldığım kancalı tokalar var. Burada kalmış. Sonra lastik toka var. Saçım sürekli açık olduğundan dolayı kalmış. Daha sonra bir de kısırmalı toka var. Böyle. Saçım yine sürekli açık olduğu için lazım oluyor. İşte çantamda da bunlar vardı. Bugünkü videom bu kadardı. Gelecek videomda biten ürünlerimi göstermeyi planlıyorum. Herkese görüşmek üzere.